Evet arkadaşlar, bugün sizlere video çekiyoruz. Şu an oyunun sesini bir kapayalım. Evet arkadaşlar, şu an Mert'e veriyorum ve Mert videoyu çekecek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa abimin söylediği gibi bu videoyu ben çekeceğim arkadaşlar. Bu videoyu Mustafa abim dedi ki bu videoyu sen çek, bir kere de senin istediğin olsun dedi. Ben de tamam çekeyim dedim.
İkinci
Arkadaşlar.
Ve ikinci videom.
videom zaten.
Bugün bir tane daha çektik. Bugün ikincisini çekiyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar 100 abone olmamız lazım.
Aynen olmamız lazım. Şu anlık 99 aboneyiz.
Hayır.
Ne?
Kaç kupayız şu an?
<laughs> 4 aboneyiz, 4.
4 aboneyiz.
4 abone. 4 aboneyiz. 100 abone olmamız aylarımızı alır arkadaşlar. Hoppala.
Niye boşu boşuna kullandın?
Kullandım işte. Hayır ölüyordum az daha. Aa öldü.
Bizim adam kendi kalesine atmayacak değil mi?
Abel. Abel atsana Abel. Abel diye bir adam var arkadaşlar bizim takımda. Ama inşallah atar golünü. Hayır öldüm. Aa atamadı Emin. Çabuk.
Ben şimdi dıştım.
Ha. Oğlum bak küfür etme.
<laughs>
Uf, Kar 90'la beni vurdu be. Arkadaşlar bu arada ben de PUBG oynuyorum.
Arkadaşlar bu ikinci söyleyişimiz ha, biliyor musunuz mu? Hayır. Hadi Abel atarsın. Abel diye bir arkadaş var. Abel çok iyi oynuyor arkadaşlar.
İnşallah atamaz.
Arkadaşlar kulaklık takıyorsanız da sesinizi kısın çünkü Mert'in sesi çok çıkıyor. O yüzden sesinizi kısın biraz. Bence kulaklık takıyorsanız tabi.
Hayır.
Kulaklık takmıyorsanız açın fullleyin sesi.
At bana, at bana.
<laughs>
<laughs> Bence fullemeyin arkadaşlar. Kulaklarınız sağır olur. At at ya. Atamıyorsun onu da.
Kar 90 adamı öldürdüm. Adamda M416 var.
Allah ben ne kadar safça attım ya. Şu an bekleme süresi bir. Geliyorum. Biuze. Hop hop. Öldü.
Atma.
Puan.
Atma o golü ya.
Attım. Attım attım attım. Aa ben yıldız oyuncu oldum. 4. 4 oldu ha Mustafa abi.
Allah'ıma şükür.
Pokon Pokon. 4 oldu.
150 tane mi?
Yeah. Dur ya ben değiştirsem yok ya böyle kalsın. Music.
Arkadaşlar Emin'i bekliyoruz. Emin tabii Carl'ı seçti. It's night time.
Öbür hesabımda arkadaşlar Carl 3000 kupada çıkmıştı.
Bu arada arkadaşlar PUBG'de benimle arkadaş olmak istiyorsanız büyük harflerle YouTube.
Senin kanalın mı var?
Evet.
Sen bizden izin aldın mı?
Anne benim kendi kanalım. Ya zaten de benim tanıdıklarım abone.
Baban gelsin de. Bak ya, ne kadar özgürsün sen, kendi başına kanal açmalar, videoları atmalar.
Aç.
Babanın izni yok.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda daha devam ediyoruz. 2 dakikalık bir şey oldu. O yüzden durdurduk videoyu. Şimdi Emin atma. Ah canıma da değsin. Emin atarsın onu. Yeah ve kazandık. 2-0. Ve 5 oldu. Rütbe Rico'nun. Ve saz çalıyor arkadaşlar.
Mert çift hesaplaşma. Yap.
Tamam. Aa, o zaman ben kort yapayım. Onu da şey yaptık ha.
Ben kimi alsam?
Welcome, welcome. Ne dedim ya ben? Welcome, welcome. Aa, son dakika.
Ne alacağımı çok biliyorum. <laughs>
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölmedim. Ölmedim. PUBG Pro. PUBG Pro. PUBG Pro diye bir adam karşıma çıktı, öldürdüm. 546 şey daha bir de canda. Hayırdır? Hayırdır kardeş, bir sorun mu yaşanıyor?
Çinli. <laughs>
Yalvarırım yanı.
Lan şunu sıkıştırarak gel.
Haydi. Öldü.
Keşke ben öldürseydim.
<laughs> Ama sen de bana savaş topunda öyle çirkeflik yapıyordun. Şimdi de sıra bende. Aa, bu arada internet bende çekmiyor ha Emin. Haberin olsun. Hayır. Kaçmam lazım.
Evet Mert öleceksin hatta. Ölmedim.
İnşallah gelene kadar ölmem Emin. Aa bak şunu alacağım.
Onu ben alayım, ben alayım.
Benim 5 tane şeyim var oğlum.
Tamam lan. Sen bilirsin.
Gel lan buraya. Emin. Emin öldü. Hadi gel bakayım.
Keşke ölseydim.
Ölmem. Onu çok beklersin Emin. 9. 9 kupa aldık. Aa 5'te 2 tane kupa kalmış ya. Keşke daha çok kupa verseydi. Bir kupa kalırdı. Aa Tom. Tom oyundaymış arkadaşlar.
Koltuğu ben alacağım.
Kaç dakika oldu?
6 dakikadayız arkadaşlar.
Tamam, bir 10 dakikada, bir 4 dakikada.
Koltuğu ben alacağım.
Kortu sen mi alacaksın? O zaman biz de alırız.
Şalay şalay. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Soygun yaptım.
İyi yaptın. Niye o zaman bana ya aldırıyorsun lan bunu?
<laughs>
Ben gidiyorum ha onların kalelerine. Tabii ki de gidebilirsem. Ay gidiyorum.
Ya her buradan geldiğimde Barley geliyor ya.
Harbiden şu an adamlara vuruyorum.
Vur vur vur. Mert geliyorum.
Sen onu öldür. Onu öldür Emin. Ya internet ya.
İşte internet.
Sen yok musun?
Öldüm lan.
Nita'ya şeye mi öldün? Balli'ye mi öldün?
Hayır.
Kim öldün?
Rosa.
Rosa mı?
Evet. Ayı geldi.
Hayır, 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 hayır. Öldüm ya.
Lan nani şunu öldür bir ya. Ben öldürdüm.
Gel lan gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
Ya bizim salak nereye gidiyor? Uçuyor mu?
Şu an arkadaşı Pip'le uçuyor.
<laughs> Evet. Şu Yunta 770. Oha! Sen de uyuyor.
Ne?
Sen de uyuyor.
Sendenin kutusu mu?
Lan sen de uyuyor, sen de.
Ama orada kilit şeyi vardı.
Ki sen de o. Vur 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 vur.
Vurdum. Vurdum.
Onu ben kıracağım.
Öldü. Bitti.
Bizim adam da hala gidiyor.
YTBR YouTuber'ız. 6. Şu an 8 dakika. Arkadaşlar video çok az kaldı. Videonun bitmesine ve 250 kupa var Mustafa abi. Bunu almama.
250 kupa alacağım.
Bunu almana 50 kupa lazım. 50 kupa.
Nita'yı böyle güçlendirelim. Hadi bakalım. Oynayalım Emin. Savaş topu mu oynuyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Allah'tan sana koltuğu aldırmadım.
Allah'tan. Rabbim yalvarırım yanılsın. Yine yangınlar yine ben. Bir sen bir sen bir de ben.
Lan sen nasıl ölmüyorsun?
Yanına kalma yanıma kal ben. Öderim bir bedel. Yine yangınlar yine ben.
Ölmüyorsun.
Bir sen bir sen bir de ben. Yarına kalma yanıma kal ben. Öderim bir bedel. Yine yangınlar yine ben. Bir düşün bir sen bir de ben. Yarına kalma yanıma kal ben.
Siz kimsiniz Mert öldür?
Öderim bir bedel.
Lan öldüremedim. Lan öldüm ya.
Öldü.
Beleşçi bu.
Meleşi. Offside'di. Rabbim yalvarırım yanılsın.
Mert.
Yine yangınlar yine ben.
Ver.
Bir düşün bir.
Hayır, verme verme.
Yarına kalma yanıma kal ben. Öderim bir bedel. Yine yangınlar yine ben. Bir düşün bir sen bir de ben. Yarına kalma yanıma kal ben. Ne yapıyor lan bu adam? Geldim kanka at. At lan. Atmıyor. Bir. Ayı diyor ayı. At bana oğlum at.
Bir ne olduğunu biliyor musun ki Mert?
Ne?
Ne demek bir?
Bir. Bir mi?
Bir ır.
Bir.
Bir diyor ya.
Ayı. Ayı.
Nereden biliyorsun?
Ayı. Biliyorum oğlum.
Ya ama ultimi kullanmıştım ben.
Ben ultimi kullandım.
Atamazsa söverim. Atamam.
Attı.
Annem demişti ya, atamazsa severim diye o lafı kullanma diye.
Ben nasıl yıldız?
Hatırlatırım sana Muhammed.
Tamam.
Oy. Mustafa abi şu an 50'den 8'i çıkarsak.
Mert ben oynayamayacağım.
Niye?
Şarjım 10.
Oğlum benim de 17 ne var?
Benim çok fazla kasıyor.
Tamam. O zaman arkadaşlar tek
Bugünkü videomuz da böyle olsun. Ve videoyu bitiriyoruz. Bye bye.